Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu ünitede günümüzde Türkçedeki başlıca noktalama işaretleri ve kullanıldığı yerler üzerinde durulacaktır. Yazılı anlatımda okumayı ve anlamayı kolaylaştıran, yazarın okura aktarmak istediği düşünce ya da duygunun doğru ulaşmasına yardımcı olan, sözün vurgu ve ton gibi özelliklerini belirten bu işaretlere noktalama işaretleri denir. Konuşurken nasıl ki seslerin yanı sıra beden dilimizi de kullanıyorsak, yazı dilinde de sadece harfler ve rakamlar yeterli değildir. Konuşmanın inceliklerini yazıya aktarmak ve verilen iletiyi eksiksiz ve doğru olarak okura ulaştırabilmek için yazılı anlatımda bir takım işaretlere gereksinim duyulur. Günümüzde kullandığımız noktalama işaretlerinin birçoğu yazı dilimize batıdan Tanzimat döneminde geçmiştir. Bu işaretleri bizde ilk olarak Şinasi Şair Evlenmesi adlı tiyatro eserinde kullanmıştır. Bilindiği gibi bu eser aynı zamanda basılı ilk Türkçe tiyatro eseri olma özelliği taşımaktadır. Direktör Ali Bey'in Molière'den Ayyar Hamza adıyla çevirdiği tiyatro eserinde noktalama işaretlerinin daha fazla kullandığı görülür. Ancak araştırmacılar bu eserlerde noktalama işaretlerinin bugünkü kadar kapsamlı olmadığını belirtmektedirler. Yazı dilinde noktalama işaretlerinin doğru ve yerinde kullanılması hem yazar hem de okur açısından kolaylık sağlar. Yazar, konuşma dilinde anlaşmayı kolaylaştıran mimik, jest, vurgu, durak, tonlama gibi yardımcı öğeler yerine noktalama işaretlerinden faydalanır. Okur ise bu işaretler yardımıyla anlatılmak isteneni daha rahat ve doğru anlar. Bu işaretlerin yerinde ve uygun kullanılmaması metnin güç veya yanlış anlaşılmasına veyahut da hiç anlaşılmamasına yol açabilir. Nokta, anlatılmak istenenleri sırasıyla vermeyi sağlayan sözlerin sınırlarını gösterir. Noktanın kullanımı ile ilgili dikkat edilmesi gereken hususları inceleyelim. Noktanın kullanıldığı yerler. Cümlenin bittiğini göstermek amacıyla cümle sonuna konur. Rakamlardan sonra konursa sıra sayı sıfatlarını türetir. Kimi kısaltmalarda kullanılır. Tarih yazarken gün, ay ve yıl rakamla yazılıyorsa bunların arasına nokta konur.
Saat yazımında saat ile dakika arasına nokta konur. Bir yazıda maddeleme yapılıyorsa maddeleri belirtmek için kullanılan rakam veya harflerden sonra konur. Bilimsel yazılarda kaynakça yazımında kullanılır. Büyük rakamların okunuşunu kolaylaştırmak için rakamlar üçlü gruplara ayrılarak aralarına nokta konulmaktadır. Matematikte çarpma işlemi işareti olarak kullanılır. Virgül, anlama doğrudan etki eden ve cümlede karışmayı önleyen ayırıcı işarettir. Okuyana ses tonunu ayarlaması ve yazılanları doğru okuyabilmesi için yol gösterir. Virgülün kullanımı ile ilgili dikkat edilmesi gereken noktaları inceleyelim. Virgülün kullanıldığı yerler. Öznenin yüklemden uzak düştüğü cümlelerde özneden sonra virgül konur. Cümlede kelime öbeklerini belirginleştirmek için kullanılır. Cümlede benzer veya eşdeğer öğeler ard arda sıralanıyorsa bunların arasına konur. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Bu, şu, o zamirleri özne olarak kullanıldığında bunları işaret sıfatlarıyla karıştırmamak ve anlam karışıklığına yol açmamak için konur. Çünkü, ama, fakat, ancak gibi bağlaçlar cümleleri birbirine bağlıyorsa bu bağlaçlardan önce virgül konabilir. Alıntı cümleler tırnak içi yerine virgüllerle de verilebilir. Konuşma çizgisiyle verilen alıntıların bitiminde kullanılır. Kelimeler pekiştirme amacıyla tekrarlanıyorsa birbirinden virgülle ayrılır. Hitap kelimelerinden sonra kullanılır. Onaylama veya ret bildiren kelimelerden sonra kullanılır. Bilimsel çalışmalarda kaynakça yazımında kullanılır. Rakamların yazımında kesirleri göstermek için kullanılır. Virgülün kullanıldığı yerleri örnekleriyle birlikte görelim. Noktalı virgül bir nokta ve bir virgülden oluşur. Yazılı metnin seslendirilmesinde virgüle göre biraz daha uzun soluklanacak yeri gösterir. Noktalı virgülün kullanıldığı yerler. Sıralı cümleyi oluşturan cümleler virgülle ayrılıyor ve kendi aralarında gruplanabiliyorsa bu gruplar birbirinden noktalı virgülle ayrılır. Bir cümlede virgüllerle ayrılan kelimeler veya kelime öbekleri kendi içinde gruplanabiliyorsa bunlar da birbirinden noktalı virgülle ayrılır. Bağlaçlı cümleleri birbirine bağlamak için hatta, yoksa, oysa, halbuki, ne var ki, bundan dolayı, bu nedenle, öyleyse, çünkü, sonra, ancak, lakin, fakat, meğer, meğerse, yalnız, yani gibi bağlaçlar kullanılıyorsa çok defa bu bağlaçlardan önce kullanılır.
Sıralı, bağlaçlı girişi gibi birden çok cümlenin birlikte kullanıldığı yapıların öznesi ortak ise bu durumda noktalı virgül özneden sonra konur. Aynı eki alan kelimeler virgülle ard arda sıralandığında oluşabilecek anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Noktalı virgülün kullanıldığı örnekleri inceleyelim. İki nokta, Göktürk ve Yenisey yazıtlarında kullanılan tek noktalama işaretidir. İşaret kendinden sonra bir açıklama ya da birkaç örnek geldiğini bildirir. Bunun dışında söyleyişi etkili kılmak için de kullanılır. İki noktanın kullanımı ile ilgili dikkat edilmesi gereken noktaları inceleyelim. İki noktanın kullanıldığı örneklere bakalım. Üç nokta, sözün istenmeyen şekilde bitmesini kesik cümlelerde okuyana bırakılan parçayı göstermede, ayıp karşılanan kelimelerin yerine metinlerin okunamayan yerlerini göstermede kullanılan yardımcı işarettir. Üç noktanın kullanıldığı yerler, yazarın söyleyeceklerinin tam olarak bitmediği ya da devamını okuyucunun hayal gücüne bıraktığı izlenimi uyandıran cümlelerin sonuna konur. Konuyla ilgili örneklerin devam ettiğini bildirmek için üç noktadan yararlanılır. Alıntı yapıldığında atlanan yeri belirtmek için kullanılır. Konuşma bölümlerinde duraksama veya kekelemeyi göstermek için kullanılır. Karşılıklı konuşmalarda cevap verilmediğini, sessiz kalındığını belirtir. Devam eden bir dizinin tamamını uzun uzun yazmamak için üç noktadan yararlanılır. Açıkça ne olduğunu yazmak istemediğimiz kişi, yer, kurum ve benzeri adı yerine üç nokta konur. Aynı şey genel ahlaka aykırı argo küfür sözlerini yazarken de söz konusudur. Ünlem ve soru işaretinden sonra anlatımı pekiştirmek için konur. Şimdi üç nokta ile ilgili örnekleri inceleyelim.
Soru işareti eklendiği sese, heceye, kelimeye, söze ya da cümleye soru anlamı yükleyen işarettir. Türkçe'de soru işareti yoluyla cümleye şaşma, çıkışma, rica, beğenme gibi birbirinden değişik anlamlarda yüklenir. Soru işaretinin kullanıldığı yerler, Türkçe'de soru cümleleri ya mı soru eki yahut da kim, ne, neden, niçin, hani, nere, nasıl, nice, niçin gibi soru bildiren kelimelerle kurulur. Bunların bulunduğu cümlelerin sonuna soru işareti konur. Konuşma dilinde hiçbir soru eki veya kelimesi kullanılmadan vurguyla cümleye soru ifadesi katılabilir. Bu durum konuşma metinleri yoluyla yazıya da aktarılabilmektedir. Bir yazıda verilen bilgilerle ilgili olarak tereddütler varsa bu durum ayraç içinde soru işareti kullanılarak belirtilir. Soruyu pekiştirmek için soru işaretinden sonra iki nokta konabilir. Şimdi soru işaretiyle ilgili örneklerimizi inceleyelim. Parantez olarak da bilinen bu işaret için köşeli ayraçla karıştırılmasın diye yay ayraç terimi de kullanılmaktadır. Cümleyle doğrudan ilgisi olmayan açıklamalar ayraç içinde verilebilir. Bilinmediği düşünülen veya başka dillerdeki karşılığı verilmek istenen bir kelimenin yabancı dildeki veya Türkçedeki karşılığı ayraç içinde verilebilir. Örnekler ayraç içinde gösterilebilir. Bilimsel yazılarda önemli kişilerin doğum ve ölüm tarihleri, aynı şekilde devletler, kurumlar veya kuruluşların kurulma veya yıkılma tarihleri, eserlerin üretilmesinin başlama ve bitiş tarihleri ayraç içinde gösterilir. Olayların yaşandığı, eserlerin yazıldığı, basıldığı tarih veya yer ayraç içinde verilir. Soyadı kanunu çıkmadan önce tanınmış olup da kanunla birlikte soyadı alan kişilerin soyadları ayraç içinde yazılabilir. Alıntılarda atlamalar yapılıyorsa bu kısım ayraç içinde üç nokta olarak verilebilir. Konuşma dilinde kimi zaman olumlu görüş belirtir ancak aslında görüşün olumsuz olduğu jest ve mimiklerle ifade edilebilir. Yazı dilinde bunu belirtmek için ayraç içinde ünlem işareti kullanılır. Bilimsel yazılarda verilen bilgilerle ilgili olarak tereddütler varsa ayraç içinde soru işareti kullanılarak bu durum belirtilir. Bilimsel yazılarda alıntının veya bilginin kaynağı ayraç içinde gösterilebilir. Tiyatro eserlerinde oyuncunun konuştuğu sıradaki davranışları veya o sırada sahnede gelişen diğer olaylar ayraç içinde verilir. Maddeleri belirtmek için kullanılan rakam veya harflerden sonra konur. Bilimsel yazılarda kaynakça yazımında kullanılır.
Ayraç işaretinin kullanıldığı örneklere bakalım. Ayraçla ilgili dikkatleri inceleyelim. Bu işaret için köşeli parantez terimi de kullanılır. Ayraç içinde ayraç açılacağı zaman yay ayraçtan sonra köşeli ayraç kullanılır. Eski dillere ait metinleri inceleyen bilimsel çalışmalarda metinde okunamayan yerler hakkında yazarın bir tahmini varsa bunlar köşeli ayraç içinde gösterilir. Örneklerimizi inceleyelim. Tırnak işareti metin içinde vurgulama amaçlı kullanılan ayırıcı işaretlerdendir. Tırnak işareti kullanıldığında tırnak içindeki kısım özel isim olmayan bir kelime ve kelime öbeği ise küçük harfle, cümle ise tıpkı tırnak dışındaki bir cümlede olduğu gibi büyük harfle başlar. Ve cümle hangi noktalama işaretiyle bitecekse onunla bitecek şekilde yazılır. Tırnak işaretinin kullanıldığı yerler aynen aktarmalar ister kelime veya kelime öbeği isterse cümle olsun tırnak içinde verilir. Cümlede özellikle vurgulanan unsurlar tırnak içinde verilebilir. Vurgulanmak istenen özel adlar, bölüm başlıkları veya kitap, makale, köşe yazısı başlıkları ve benzeri tırnak içinde verilebilir. Bilimsel yazıların kaynakçalarında makale adları tırnak içinde verilir. Tırnak işaretinin kullanıldığı örneklere bir göz atalım. Tek tırnak işareti açılan tırnak içinde ikinci bir tırnak açma ihtiyacı duyulursa kullanılır. Tek tırnak işaretinin kullanıldığı örneği inceleyelim.
Eğik çizgi işareti için Türkçe'de ayrıca bölü veya taksim işareti terimleri de kullanılmaktadır. Tarih belirtirken gün, ay ve yılın rakamla yazıldığı durumlarda bunların arasına nokta yerine eğik çizgi de konabilir. Tarih yazımında ay adıyla belirtiliyorsa eğik çizgi kullanılmaz. Eğik çizgi düz yazıda yapılan şiir alıntılarında mısraları birbirine ayırmak için kullanılır. Özellikle bilimsel yazılarda veya hem o hem bu bağlaçların yerine kullanılır. Dil bilgisi çalışmalarında eklerin farklı biçimlerini gösterirken kullanılır. Matematikte bölme işareti olarak da kullanılır. Eğik çizginin örneklerini görelim. Kesme işareti, kesme işareti Türkçe'de Latin harflerinin kabulüyle kullanılmaya başlanmıştır. Kesme işareti özel isme gelen iyelik, hal ve bildirme eklerinden önce araya kesme işareti konur. Kesme işareti kullanılması gerekmeyen kimi cins isimler vurgulanmak istendiğinde ve bunların ardına ek getirildiğinde kesme işareti konabilmektedir. Türkçe'ye Arapçadan giren ve kelimenin aslında bu dile özgü ayın sesi olan kelimelerde bu ses için kesme işareti kullanılmaktadır. Bu yazım bugün büyük ölçüde terk edilmiş olsa da hala kullanan yazarlarımız vardır. Türkçe'de ne olmak, netmek, neylemek gibi birleşik yapıların yazımında kullanılır. Bu durum daha ziyade ölçü gereği şiir dilinde görülür. Harflere veya rakamla yazılmış sayılara ek getirildiğinde konur. Kısaltmalara hal eki getirildiğinde bunlar kesme işaretiyle ayrılır. Kesme işaretiyle ilgili örneklere bakalım. Tire olarak da adlandırılan işaret kelimeleri bölmek için ya da birleştirmek için kullanılır. Kısa çizgi satır sonuna sığmayan kelimeleri bölerken konur. Cümledeki kelime öbekleri veya ara cümleleri belirginleştirmek için başlarına ve sonlarına konur. Türkçe'ye yerleşen ve yer, kurum, eser veya önemli bir olay adı ve benzeri biçimde kullanılan Farsça ve Arapça asıllı tamlamalarda araya kısa çizgi konarak kullanılır. Ayrıca bunlar özel isimse büyük harfle, aksi takdirde cins isim gibi küçük harfle yazılırlar. İki rakamın arasına konduğunda yaklaşık aşağı yukarılık anlamı katar. Tarih bildiren iki rakamın arasına konunca arasında ve, ile, ila, den, e anlamı katar.
Birbiriyle ilişkili kavramlar birlikte yazıldığında araya kısa çizgi konabilir. Karşıtlık ilişkisi belirtmek amacıyla ilgili kelimelerin arasına konur. Bilimsel yazılarda önemli kişilerin doğum ve ölüm, olayların başlangıç ve bitiş, aynı şekilde devletler, kurumlar veya kuruluşların kurulma ve yıkılma, eserlerin üretilmesinin başlama ve bitiş tarihleri ayraç içinde aralarına kısa çizgi konarak gösterilir. Dil bilgisi çalışmalarında kelimelerin köklerini, gövdelerini ve eklerini belirtmek için kullanılır. Dil bilgisiyle ilgili çalışmalarda eklerden önce konur. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır. Bu durumda kısa çizgi mak eki yerine geçer. Kelimeleri hecelerine ayırırken kullanılır. Matematikte çıkarma işlemi için kullanılır. Sıfırın altındaki dereceleri göstermek için rakamın başına konur. Kısa çizginin kullanıldığı örneklere bakalım. Uzun çizgi, konuşma çizgisi, büyük çizgi, tire gibi adlarla ve birbirine benzer kurallarla yer alır. Uzun çizgi, roman, hikaye, masal, tiyatro gibi türlerde kişilerin konuşmaları verilirken kullanılır. Tiyatro eserlerinin yazımında oyuncuların konuşmaları verilirken oyuncunun önce adı, sonra uzun çizgi, sonra da konuşmalar yazılır. Şimdi uzun çizginin kullanıldığı örnekleri inceleyelim. Ünlem işareti eklendiği cümlede aynı, üzüntü, sevinç, kızma, korku gibi anlamları pekiştiren bu işaret okura yazıda yanında bulunduğu yazı biriminin yüksek sesle anlama uygun bir an, tonda okunması gerektiğini gösterir. Ünlem işareti acıma, üzüntü, kızma, korku, şaşırma, coşma gibi her türlü duyguyu ifade eden kelime, kelime öbeği veya cümlelerden sonra konur. Hitap ve benzeri bildiren kelime, kelime öbekleri veya cümlelerden sonra konur. Konuşma dilinde kelimelerle olumlu görüş belirtirken gerçekte görüşün olumsuz olduğu mimiklerle ifade edilebilir. Yazı dilinde bunun için ayraç içinde ünlem işaretinden yararlanılır. Onay veya ret bildiren kelimelerden sonra konabilir. Ünlem işaretinin kullanıldığı örnekleri inceleyelim.